Merhaba arkadaşlar. Yeni Elif Ba altıncı konu med harfleri. Met uzatarak okumak demektir. Kendinden önceki harfin sesini harekesi doğrultusunda uzatarak okunması sağlayan harflere med harfleri denir. Üç tane med harfi vardır. Elif, ya, vav. Med harfinden önceki gelen harfimizi bir elif miktarı uzatırız. Bir elif miktarı, elif diyecek kadar geçen bir miktardır. Başka bir deyişle bir parmak kaldıracak kadar geçen süredir. E, İ, U. Burada gizli elif vardır ve çekerle bunu göstermiştir. B, B, Bu. Med harflerinden önceki harfimizin harekesi üstün ise elif uzatma harfi ile, harfin harekesi esreli ise ya uzatma harfi ile, harfin harekesi ötre ise vav uzatma harfi ile harfimizi bir elif miktarı uzatırız. T, T, Tu, S, Si, Su, C, C, Cu, H, Hi, Hu, H, Hi, Hu, D, Di, Du, Z, Zi, Zu, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Za, Zi, Zu, Ta, Ti, Tu, Za, Zi, Zu, A, İ, U, Ga, Gi, Gu, F, Fi, Fu, Ka, Ki, Ku, Ke, Ki, Ku, L, Li, Lu, M, Mi, Mu, N, Ni, Nu, V, Vi, Vu, H, Hi, Hu, Ya, Yi, Yu. Hepinize başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.